Artık uyandırıyoruz. Her an gözünü açabilir.
Ah. Ah, yine gülüyor babam.
Refleks.
yirmi yıl sonra tekrar tanışmamıza o zaman.
Kavuşmamıza Kadir.
Kavuşmamıza.
Sen bambaşka bir adam olmuşsun.
Evet. Normal biriyim. Kızının annesine deliler gibi aşık. Deliler gibi aşık. Normal bir adam oldum. Normalim ben.
Normalsin Kadir. Çok normalsin.
Normalim. <laughs> Ben nereye gel, gel geliyorum?
Bak şükürler olsun ya Rabbi.
Uyanıyor, şükürler olsun.
Ne güzel, çok şükür ben normal bir insan oldum değil mi?
Babacığım bizi duyuyor musun?
Normalim ben. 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 Nerede?
Baba bak biz herkes burada. Kime bakıyorsun sen?
Bizi, bizi görmüyor mu?
Yok baba, tövbeler olsun.
Güzel.
Birine bakıyor sanki.
Ben. Nerede? Ben, ben, ben miyim ben? Yine ben...
Babacığım bizi görüyor musun?
Ben yine kendi, kendi, kendim mi oldum peki?
Kadir kuzum.
Ne güzel ben.
Bak bakayım bize.
Ben nerede? Nerede? Nerede?
E, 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 dans e- ediyordum ben, dans etmeyi. Ben, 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 ben miyim? Ben yine yoksa ben miyim? Allah'ım ben yoksa ben yine ben miyim?
Sensin oğlum.
Ne oldu peki? Ne oldu?
Baba sen kime bakıyorsun?
Ben dans ed- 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 ediyordum. Benim üstümdeki çok güzel elbiseler vardı ben. Dans ediyordum ben. Babama şarkılar söylüyorduk ben.
Dans mı dedi o?
Burası gerçek yine mi? Gerçek değil mi? Hangisi burası ben? Ben neredeydi hani ben dans ediyordum. Jöleler vardı kafama sürmüştüm ben.
Kadir.
Ben oldum yine. E benim boynuma kordon mu dolandı benim? Ben yine kordonlu mu oldum? Demin değildim ben değildim. Hepsi aynı mı olacak her şey? Ben de güzel öyle hiç gelmek istemiyorum oradan ben buraya.
Baba sen rüya mı gördün?
Ne güzeldi orası, ben niye geri geldim? Neden?
Gel baba şöyle gel.
Ben eskisi gibi oldum. Allah kahretsin ben benim. Ben hep çok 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 dua ettim Zeyno. Sizden gizli her, her gece dua ettim. Dua ettim ki ben yatayım kalkayım normal olayım dedim. Oldum sandım Zeyno. Allah yaptı sandım ama ben kordondan kurtardı sandım ben ama kurtarmadı. Kurtarmamış işte, yalan yapmış o rüya, yalanmış rüya, bana yalan yapmış rüya, yalanmış rüya, bana yalan yapmış.
<laughs> Allah. Allah'ım ya, ya ben, ya ben, ben bugüne kadar hiç isyan etmedim ama ama artık
Babam. Babam bari sen yapma babamı. Yapma babam.
Zeyno, ben normaldim biliyor musun? Çok, çok normaldim. Öyle, öyle değişikti ki gerçekten normal insanlar gibiydim. Vallahi yalan söylemiyorum, öyleydim.
Baba ne olur yapma.
Ama ama ama, ama yine kordon yaptı işte bana. O yaptı bana.
Tamam babacığım yapma.
Kordon, kordon yaptı.
Tamam.
Kordon, kordon yaptı. Hepsini kordon yaptı bana.
Evet.
Yine hepsi eskiye döndü ben. Ama ben gerçek zannettim. Ben gerçek sandım biliyor musun? Hani normal olmak bir, bir güzeldi ki. Sanki böyle ben ben değildim yani ben. Ne güzeldi ya. Sanki ben senin başkası biriydim sanki ben. Bir şey söyleyeyim mi? Hani o rüyanın içinde bile olsa tamam mı? Bak vallahi bak ekmek çarpsın, bak Kur'an çarpsın. Normal biri olmak, başka biri olmak. Çok güzeldi, hiç geri gelmek istemedim. Ama gelmesem seni göremezdim değil mi?
Evet, aynen öyle.
Hop dedik hop orada duralım tamam mı?
Aynen.
Tamam. Bi- biliyor musun Zeyno ben, ben hep kendimi çok merak ettim. Ben normal olsaymışım nasıl olurmuşum diye. Bir şey değil mi Zeyno? Kusura bakma ama ben normal olsaymışım çok güzel olurmuşum biliyor musun?
Babacığım, ben sana bir şey diyeyim mi? Sen böyle zaten çok güzelsin. Benim için var ya dünyanın en güzel babasısın. Hiç kimselere değişmem seni.
Ama normal olmak güzeldi. Bir daha mı yangınlara mı gitsem acaba? <laughs> Duman mı yutsam? <laughs> Ne dersin?
Hayır.
Tamam peki.